Rüzgarı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz karanlıktan neden korkarız, ondan bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Karanlık korkusu belki sizde, belki çocuğunuzda, belki en yakın arkadaşınızda var. Çünkü oldukça yaygın. Ama genelde somut bir sebebe dayalı değil. Ne olduğunu anlayabilmek için insanlık tarihinin ilk sayfalarını aralamamız gerekiyor. İşte o korku ve altında yatan neden. Karanlık korkusu geceleri etrafta dolaşan avcılara karşı bizi hayatta tutan evrimsel bir özelliktir. Bilim insanları bugün en tepedeki avcı olan insanın bu doğuştan gelen korkusunun insanlık tarihinin bir noktasında kök bulduğuna dair hipotezler ileri sürüyor. Teknolojinin ilerlemesiyle İnsan gerçek bir süper avcıya dönüşmüştür. Teknolojiden önce atalarımız insan avlanmaktan başka bir şey istemeyen avcılara dair sürekli olarak alarm durumundaydılar. Daha da ürkütücü olanı ise bu avcıların büyük çoğunluğu geceleri avlanıyordu. Çünkü av almaya en müsait olduğumuz an görüşümüzün en zayıf olduğu zamanlardı. Bu yüzden içgüdüsel hale geldi. Dolayısıyla gecenin bir yarısı güvende olmak durumu atalarımız için çok önemli bir önlemdi. Çok basit. Eğer güvende değilsen ölürsün. Yıllar boyunca bu gecesel korku içgüdüsel olmaya başladı ve bugün de hala hafif bir endişe formunda deneyimlemeye devam ediyoruz. Bilimfiil.com'un haberine göre 2012 yılında Kanada'daki University of Toronto'dan araştırmacılar tarafından yürütülen bir çalışmada bu endişenin tam anlamıyla bir panik tepkisi olmadığı ileri sürülüyor. Bundan ziyade bizi tetikte tutan bir tür bekleme, kötü bir şey olacağına dair sezi gibi, yani tam da atalarımızın ihtiyacı olan şey. Bu tür bir endişe kaslarınızı hazır tutar ve duruma göre sizi tehlikeden uzaklaştıracak savaş ya da kaç tepkisi hazırlıkları yapar. Aslında karanlıkla alakalı bir durumda ne yapacağımızı ve onun ne olduğunu ve neyle karşılaşacağımızı bilmediğimizden korkarız. Karanlık korkusu esasında bilinmeyen korkusudur. Etrafta ne olduğunu, ne olup bittiğini göremeyiz ve bu durum bizi gergin yapar. Çünkü hayal gücümüz boşluğu en kötü şeyle doldurur. Antik insanlar için bu kötü şeyler aslanlar ve diğer avcılardı. Bugünün dünyasında, yani bu tür avcıların olmadığı büyük şehirlerde ise bu kötü şeyler doğaüstü kurgular ve mistik şeyler, örneğin cin, peri, ruh vesaire halini almıştır. Aslına bakarsanız ilkel atalarımızın modern insana göre çok daha gerçekçi düşündüklerini söyleyebiliriz. Bizler de doğaüstü kurgular yaratırız. Çünkü avcı boşluğunu bu kurgular doldurur. Bunun en güzel örneğini de korku filmleri yapar. İyi bir korku filmi doğrudan canavarı göstermez. Çünkü hayal gücünüzün en korkucunu yaratacağını bilir. İlkel insan toplulukları yavaş yavaş seyirseven toplumlara dönüştükçe karanlık korkumuz da devam etti. Ancak yalnızca küçük bir farklılıkla. Çünkü birçoğumuzun artık karanlıktan korkmasına gerek kalmadı. Ampuller, telefon ekranları, televizyon ışıkları. Bunlar İyi ya da kötü karanlığa dair çaresizlikten ziyade bizler için bir seçim oluşturabiliyorlar. Beynimizde bir yerlerde duruyor aslında bu içgüdü. Teknik olarak artık bu korkuya ihtiyaç duymasak da beynimizde bir yerlerde varlığını korumaya devam ediyor. Bu özellikler yüzyıllar boyunca uzak akrabalarımızdan bizlere miras kaldı. İnsanların yeryüzünde bulunduğu süreyi göz önünde bulundurduğumuzda bu korkunun çok yakın zamana kadar büyük şehirlerde yaşayan bizler için tamamen demode olduğunu söyleyemeyiz. Dolayısıyla siz ya da çocuğunuz karanlıktan korkuyorsanız bunun bir zamanlar atalarımızı hayatta tutan çok önemli bir özellik olduğunu hatırlayın. Çünkü bu korku sizi korkak yapmıyor. Sadece tehditlere karşı vücudunuzu alarmda tutuyor ve sizi hayatta kalmaya daha uygun hale getiriyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her türlü görüş, öneri ve iletişim için e-posta adresimden bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi de unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu videonun hoşuna gideceğini düşündüğünüz arkadaşınızla paylaşmayı, en sonunda kanalıma destek olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.